Arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba. Bugün poğaça yaptık kahvaltı için. Böyle üzerine yumurta sarısını sürdüm. Çocuklar da susam döküyorlar üstüne. Fazla dökmenize gerek yok.
En çoğunu kendi kime dökeceğim, bu benim.
Biraz dökün böyle üzerinde görünsün yeter.
Anne en çoğunu kendi kime dökeceğim. Bu benim ha.
Evet, Yakup sizinle video çekmeyi çok özlemiş sizler için arkadaşlar. Sürekli bu video fikrini de Yakup bana verdi. Anne dedi dur dur susamları dökerken beni çek dedi. Çocuklar siz de böyle evde annenize yardım edebilirsiniz. Değil mi Yakup?
En çok susamlı benimdir. Yakup sen de kendine yap.
Çok dökme, çok dökme. Yeterli.
Dur şuna bir, şuna birazcık daha.
Şunu da dökelim.
Şimdi bunları fırına atacağız. Fırında bir güzel kabaracak.
Bakın fırın orada.
Sonra pişecek. Gel bakalım Yakup, fırının içindekini de gösterelim. Hadi in oradan. Hadi sandalyeden in.
Getireyim bunu anne.
Yok yok. Elleme, çok sıcak.
Getireyim mi?
Şimdi arkadaşlar fırının içinde de açma, kabarmaz. Bak böyle görüyor arkadaşlar Yakup. Şöyle arkadaşlar fırının içinde puf puf olmaya başladı ama daha da kızarmamış.
Hmm.
Gel bakalım.
Arkadaşlar cam var ya, camdan yemiş oluyorum.
<laughs> Yakup sakızı ağzında sabah sabah kalkmış sakız çiğnemiş.
<laughs>
Çocuklar görüyor musunuz bu haylazı? Bak şu da şurada kalsın Yakup. En azından fırının sıcaklığıyla biraz daha kabarır.
Arkadaşlar sakızı patladı.
Patlat bakalım. Köyden gelince sakız çiğnemeye başladı Yakup. Sabah biz daha uyuduğumuz vakitte kalkıp sakız çıkartıyor, çiğniyor. <laughs> Küçücük oldu. Küçücük oldu. Bugün yine nereye gidiyoruz abinle beraber? Dışarı gezmeye gidiyoruz yine Yakup.
Ben gelmeyeceğim. İskender yemeği, yemeği sevmiyorum.
Niye?
Hep İskender.
Tam başka bir şey alırız sana. O zaman evden poğaça götürelim, sen poğaçaları ye. <laughs> Nasıl olur?
Ben,
Poğaçaları yersin. Size sonra kızarmış halini de çekeceğiz.
ben döner yiyeceğim.
Yakup sonra kızarmış halini de çekelim, tamam mı arkadaşlara? Evet çocuklar, Yakup'a bir de abisine üç tane yumurta haşlayacağız. Poğaçanın yanına yumurta yiyecekmiş. Hadi bakalım hazır olana kadar bekleyeceğiz. Yakup koş koş, bak puf puf olmuş poğaçalar kabarmış. Neredesin? Gel buraya.
Ver!
Beni mi korkutuyorsun sen? Hadi gel gel.
Bakın.
Tırmanma oraya. Tehlikeli, gel buraya.
Altıma bakın.
Altından geçeyim.
Düşersin dedim. Hadi gel, bak kabarmış. Görüyor musun sen? Az kalmış kızarmaya. Bak. Kocaman olmuşlar.
Yakup gel bakalım. Çıkartma zamanı geldi.
Anne beni.
Bakalım güzel kızarmış mı?
E bunları niye susam dök?
Aa, birazcık daha bir kızarsın bakalım. Sonra çıkartalım. Bir dakika sonra çıkartacağız.
Hayır.
Evet çocuklar, poğaçamız pişti. Bu susam dökmediklerimiz peynirsiz. Diğerleri peynirli.
Susamlılar peynirli mi anne?
Şimdi biz çok acıktık.
E niye peynir döktün?
Peynirli güzel ama.
Oo.
Aa, ne yapıyorsun <laughs> sen Yakup? Evet, videomuz burada bitti arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bize like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hadi hoşça kalın.